Değil mi?
Ay vallahi de o billahi de o yani. Vay alçak herif vay.
Polise haber verelim.
Çok iyi olur. Polis gelene kadar döveriz hem.
Ha, madem biz dövebiliyoruz, niye polise haber veriyoruz?
Nasıl yani? İşkence mi yapalım öküze?
Neden olmasın?
Nihale!
Ay!
Nihale! Ay Nihale! Ay, her yerde seni aradım. Neredesin kız Nihale?
Gel gel Ayşe Fatma, makyaj tazeleyelim.
Aha!
Aç aç.
<laughs> Dur dur. Ben makyaj yaptım zaten. Fazlası bende alerjik yapıyor.
Hadi şişt. Çıkar oğlum, çıkar, çıkar, çıkar. Battaniye getir yukarı. Yukarı battaniye getir. Yukarı battaniye getir. Battaniye getir çabuk çabuk. Ay, abla hepsi şişler. Abla hepsi. Sen de bakma. Sen de yukarı çık. Battaniye getir. Çabuk, çabuk çık. Çık, çık. Bu ne biçim etek ya? Bu ne biçim etek ya?
Ne yapıyorsun? O nedir ki o?
Gel kız Ayşe, biz de seni bekliyorduk burada. Ağda yapıyoruz.
<laughs> Aa dayandım. Hiç gerek yok, ihtiyacım yok. Acilen temizlik yapmam gerekiyor.
Tutun kızlar tutun.
Temizliğime geldim. Ne tutuyorsun?
Kaçmasın. Yakalayın yakalayın. Ay Atatürk Orman Çiftliği'ne dönmüş ayol kılları.
Temizlik yapmam lazım. Her yer leş gibi. Lütfen, lütfen diyorum.
Tut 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 yakala. Yapıştır abla yapıştır, elini korkak alıştırma.
Bakın, tamam bir saniye. Bir saniye, bir dinle bak.
Heh.
Epilasyon için uzattım. Epilasyon yaptıracağım. Hiç gerek yok. Hazır uzamışken lütfen almayın.
Yapıştır abla yapıştır.
Doktor dedi ki aldırma dedi. Epilasyon lütfen.
Çek çek. Aldırma aldırma.
Gerçekten gerek yok.
Çek.
Bakın. Anam! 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 Nihale! Nihale!
Acımıyor sürme gözlüm benim acımıyor. Oh oh mis gibi oldu kebap.
İnşallah sığacak değil mi? Getir birader, koy onu boş yerlere bırakın ya.
Vay be. Sen harbiden dahisin baba.
Biliyorum kızım, huyum kurusun.
Şimdi ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Gideceğiz, rol keseceğiz oğlum.
Bizimkiler uyandı mı acaba?
Bizimkiler uyansaydı duyardık herhalde.
Neyi duyardık abi?
Bir sus Beşer, gözünü seveyim bir sus. Birader, şunu vereyim, siz aranızda ortak pay yaparsınız. Hadi. Allah razı olsun, sağ olun, sağ olun. Bak dikkatli olsunlar diyorum, hepsi antik onların. Gel, gel, gel. Getir, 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 getir.
İmdat! Polis! Soyulduk! Mehveş! Mehveş kalk!
Anne! Anne ne oldu bize?
Soyulduk. Soyulduk.
Soyulmuş mu? Ay ne diyorsun ya? Ay niye ben yerdeyim ya? Ne diyorsunuz ya? Ay bir dakika, bir dakika dur. Silikonlarım yerinde mi? Yerinde. Dudağındaki silikon duruyor mu? Ha, önemli. Eşyalar nerede?
Her şey gitmiş.
Televizyon! Televizyonumuz nerede? Ay televizyon nerede? Her şey gitmiş.
Ya bırakın geyik yapmayı. Soyulmuşuz. Bağırın hepiniz.
İmdat! İmdat!
Polis!
Polis! Polis! İmdat! Hırsız var! Polis! Polis! Hırsız!
Hırsız mı? Ne oldu lan? Eşyalar.
Gebertirim lan o hırsızı. Nerede o?
Eşyalar nerede?
Soymuşlar bizi.
Görüyorum. Kim soymuş?
Lan!
Peki niye engel olmadınız heriflere kardeşim?
Haberimiz yoktu ki engel olalım ya.
Onlar burayı soyarken siz ne yapıyordunuz Mehveş?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Uyuyorduk! Uyuyorduk! Manyak mısın? Burada uyuyorduk! Evet, ne yapacağız peki? Ne yapabiliriz? Bağıralım, bağıralım, bağıralım. İmdat!
Hırsız var!
Bir dakika! Bağırmayın ya lütfen ya. Silikonlarım zarar görebilir lütfen. Tamam ev gitti ama silikon önemli yani.
Ya ne silikonu teyze ya?
Bağıralım, bağıralım.
Bağırma.
İmdat! İmdat!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.